Ben bu maç ana sikeceğim, ana ana.
Can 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 can.
Oğlum yeter hadi.
O değil de Samet'le ilgili yaptığın her şakaya gülüyorum kanka, fark ettim.
Orospu çocukları.
Lan bu çocuk yine küfretmeye başladı böyle oyun. Can beni kes şimdi, bana iyi bak, bana iyi bak, tamam mı?
Evet.
Ben neyim?
Omun.
Omunsa ben de woman.
Oo.
Abi bu çocuk niye böyle?
La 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 la. Samet duş alırken.
Arkadaşlar bakın main elom rica ediyorum. Please ciddiyet.
Harbi amına.
Yok be.
Bir de taşağı vurdu. Allah.
Nice.
Allah. Be.
Abi sikerim arkadaşlar, bakın benim bu maçı kazanmam lazım. İki kere eksi yiyemem.
10 saniyelik Tamam, 2 saniye. Ne onlu takım olmaz da, tamam mı?
Ne onlu takım olmaz.
Ne de onsuz.
Ya bu ne evlilik programı bu, amına kodumuz sala.
Seda Sayan'la Sabah Sultanı amına.
İzle izle.
Söz konusu.
Bizsek her zaman taşak söz konusu ya.
Ya ne güzel ketenpere izleyecektik. Amına.
Kim yaptı onu? Siz mi yaptınız? Duvarı kim vurdu?
Mid var.
Amınızı götünüzü sikeyim. Yukarıdan vuruyorlar zannettim bu sövüyorum diye ya.
Mid var.
Allah belanızı versin sizin ya.
Mid girmiş olabilir arkadaşlar.
Vallahi Allah belasını versin kim yaptıysa onu.
Tövbe lan. Aldım.
Amınızı götünüzü sikeyim ya kim yaptıysa onu.
Kapıyı kapat.
Bir düşman kaldı.
Nice. Helal lan bu kadar amına kodum çocuk.
Her zaman
Siktirin git.
Karşıma çıkan öldürürüm.
Siktirin git ananı sikerim.
Amını sikeyim orospu çocukları.
Öldürürüm seni orospu ananı öldürürüm amına kodum.
Kes lan. Oğlum kendi ellerimle bağırım seni. Amına soktum çocuk.
Çektim de olmadı. Helal helal. Jet Elon'da çay çorba birader hadi. Hadi bir daha görmeyeyim seni bu oyunda. Hadi.
Elona parmağımı bandırayım kardeşim.
I will just wait. Wait, wait, wait. Wait, brother. Oh my god.
Hı, alsam seni böyle.
Nerede oturuyorsun?
Tatil yapsak.
Samsun'dayım şu an.
İstanbul'un neresinde?
Samsun dedim. <laughs>
Samsun oğlum.
İstanbul anladım amına koyayım. Beyza benim psikolojimi bozdu ya.
Niye?
Beyza harbiden sıkıntı.
Yenge mi?
Yenge aynen.
Neden?
Harbi sıkıntı.
Ne yapmış ki ne?
Çok tehlikeli bir kız.
Ne yapmış ki ne?
Beni sürekli dövüyor.
Ki ne derken?
Bir dakika, şu an Samet'i dinliyorum.
Tamam ben orospu çocuğuyum zaten.
Ama hayır.
Yok ben anladım anlayacağım.
Ananın yarra.
Oo.
Sadece Ben korkuyorum ondan.
Neden?
Hanımcı.
Çok seviyorum çünkü hanımcıyım.
Hiçbir zaman olmayacağım şey.
Erkeğin korkanı makbuldür.
Çok korkarım. Altıma sıçarım biliyor musun?
Yakışıklıyım ama değil mi?
Ya evet.
Biliyorum zaten amına koyayım.
Ben yakışıklı mıyım?
Ne kadar
Bana
Peki.
ne kadar narsist insanlarsınız ya.
Elif.
amına koyayım zaten biliyorum yakışıklı olduğumu.
Ne narsist oğlum, manyak mısın ya?
Zaten biliyorum amına koyayım. Bana geliyor hala yakışıklısın yakışıklısın amına koyayım.
Ya tamam bir saniye sakin olur musun?
Sevgilim var, sevgilim var.
Bir saniye.
En narsist.
Sus sen Allah. Elif beni stalklar mısın?
Yok.
Stok
Ben bu saatten sonra hiçbir şey yapmam.
Baktın mı bana?
Teşekkür ederim.
Ya ayıp ediyorsun. Senin ben amına koyayım kanka.
Base'den bir tane aldım.
Senin ben amına götünü sikeyim kanka. Stalk.
Ne?
Oğlum bu kız beni çıldırtıyor.
Ben
Alırsam veriyor mu? Bana onu söyle.
Alamayacaksın ki.
Sikeyim.
O yüzden seninle kumara girmem demiştim.
Ver, ver numaranı ver.
Ben
Ha, smoke içinde mi bekliyor? Zeki orospu çocuğu. Ha.
Arkandan gelebilecek mi? Gelir bence. Ay oğlum sana.
Reis mi?
Reis aynen.
Oğlum ya oynamaya oynamaya tüm yeteneklerim kaybolmuş.
Tüp var, tüp var, tüp var, tüp var. Çok iyisin. Reyna.
Fark etmez. Ama alamayacak yani.
Ver. Ver.
Sikeyim.
Helal lan.
Neyiz lan biz ha?